Biz bugün Haşut'a geldik. Rabia, Mustafa ve Meryem'le beraber burada piknik yapacağız.
Ee, yağmur atıyor.
Bu şekilde ateş yaktık. İki tane ateşimiz var böyle. Mangal yapacağız. Mustafa!
Ne?
Haşut'u nasıl buldun anneciğim?
İşte babam vurdu.
Burada da böğürtlenler var. Mustafa'yla Rabia böğürtlen yiyecek şimdi.
Evet.
Bakın şöyle yakından göstereyim.
Ya ben düşer, düşmem inşallah.
Çok güzel böğürtlenler var. Tam olmamış ama olanlar da var.
Anne.
Rabia ne yapıyorsun tatlım?
Birden topluyorum. Aa. Meryem sen çekilmiyor mu? Köye geldiğim ilk, ilk kez köye geliyorum ve buraya da ilk kez geliyorum.
Köyü sevdin mi? Köyü, yaylayı.
Ya ben ama
Burası bizim yaylamız. Mustafa sevdin mi sen yaylayı?
sevdim.
Güzel mi yayla? Temiz değil mi? Mis gibi güneşli ama yine de serin.
Baba.
Çok güzel.
Biz orada aşağıda çeşmede su doldururken bizi bizi korkutan inek şimdi de buraya geliyor.
Tamam, şimdi yaylamızı şöyle size göstereyim. Bakın aşağıda inekler var.
Kovalı ko, bizi korkuttu.
Hmm.
Hı hı. Korkutan inek.
Buralarda da böğürtlenler var. Şu an size yayla evlerimizi göstereyim. Şu karşıda gördükleriniz bizim yayla evleri. Böyle yemyeşil bir güzellik. Mavi yeşil bir arada harika bir yer. Karşı taraf orman, çam ağaçları var. Havası ve manzarası süper bir yer. Mustafa sen inekleri gördün mü? İneklerin kalanları da aşağıdan geliyor. Meryem gidiyor ineklere doğru. Bakalım gidebilecek mi? Meryem bence fazla yaklaşma. Bak hepsi gelmeye başladı. Gel. Rabiş gördüm inekleri. Bakayım böğürtlenlerine.
Zaten böğürtlenleri inekler bitirdi. Anne.
Şimdi de Mustafa böğürtlen toplamaya başlamış. Afiyet olsun Mustafa.
Aşkım burada dur bekle. Zaten yukarıda daha ahududu kalmadı.
Dikkat et, böğürtlenlerin dikenleri batabilir anneciğim.
Evet, böğürtlenin bazılarının dikenleri de var. Ya.
Yakından bakınca bayağı var.
Sen bakmayacaksın, alttan bakacaksın.
Evet ama dikkat edin dikenleri batmasın, tamam mı?
Isırganlar var burada zaten.
Davut enişte Bursa'dan gelince yaylaya kadar çıktık. Semaver'de çayımızı içiyoruz. Bizim diğer ekip de geldi şimdi.
Neredeyse geliyor.
Ne oldu?
Neredeyse geliyor bana.
Evet, diğer misafirlerimiz de geldi. İbrahim de geldi. Hoş geldin İbrahim.
Hoş bulduk. Canlı yayın mı?
Bu da yeğenim.
Şimdi biz çeşmenin başına gidiyoruz. Orada ne yapacağız Rabia?
Dut yiyeceğiz. Dut değil.
Dut mu yiyeceğiz?
Aa, yanlış yanlış. Yemin, ay, ben versin. Yok yok.
Dut yemeyeceğiz anneciğim. Ahududu yani böğürtlen.
Avdo evet. Avdo diyeceğiz.
Evet, ileride çeşmemiz var. Şimdi oraya doğru gidiyor çocuklar.
Şirine Park'ta pazartesi, cumartesi.
Yavaş, dikkat edin, düşebilirsiniz.
Bak ben yavaş
Mustafa koşma oğlum, bak az önce de düştün.
Bak. Meryem yavaş gidiyor. Siz de yavaş gidin. Çünkü yerler çakır çukur, düşebilirsiniz.
Değil mi? Çıkmışlar şu şeylerin, otların içine, dikenlerin içine. Zera.
Buranın suyu buz gibi, biliyor musun Rabia? Baktın mı?
Çakmak ne arıyor orada?
Çok soğuk bir suyu var. Harika, gerçekten buz gibi.
Normalde sıcak akıyordu bu sene yapınca.
Yavaş in yavaş. Al aşkım.
İnşallah şimdi yüzü gözü kızarmaya başlamış ama Yusuf.
Çocuklar da böğürtlen yiyor. Çocuklar afiyet olsun.
Teşekkürler. Hayatım.
Avuç avuç böğürtlen yiyin. Oh, mis gibi afiyet olsun.
Ya ben ne oluyor?
C vitamini.
Bardak var mı burada?
Ayağıma bir şeyler döküldü.
Cumartesi aklımı almıyor.